Geçen süreçte acı hatıralar olarak düşündüğümde unutamadığım anlardan biridir. Ekipler olarak oraya gece gittik. Bir kış vaktiydi. Bir ümitle gittik ama gittiğimiz ortam ne yazık ki ümitlerimizi boşa çıkardı. El ayak çekildiğinde bizler de bunun hüznünü yaşıyoruz. Sabah kalktığımızda tekrar güler yüzle yeniden hastalarımıza dokunmak durumundayız. Doktor Alper Teker ben. yirmi beş yıldır hekimlik yapıyorum. Bunun yirmi beş yılını da Burdur'da geçirdim. Büyük bir kısmını yönetici olarak e, hizmet verdim. İlk başlardaki dört beş yılımda e, birebir hastalara e, hizmet ederek, onlara dokunarak geçti. E, öncelikle birebir e, hekim olarak hastaya bakmak veya biraz önce söylediğim gibi hastaya dokunmak çok daha farklı bir duygu. Yani orada bireysel olarak bir kişinin sorununu çözmeye çalışıyorsunuz. O an gelen hastanın sorunu sizin için tek sorun ve onu çözmek üzerine odaklanıyorsunuz. Ama yönetici bir hekim olarak baktığınızda ise daha geniş kitlelerin sorununu düşünmeniz gerekiyor. Sadece bir hastayı değil, onlarca, yüzlerce hastayı veya bir hekimi değil, onlarca, yüzlerce hekimi düşünmeniz gerekiyor. Böyle bir farklılık var ama temelde e, insana faydalı olabilme duygusu var. E, burada bir hastaya faydalı olabilmekle yüz hastaya faydalı olabilmek aslında insanda aynı mutluluğu, aynı etkiyi yaratıyor. Çalışma arkadaşlarımız, dostlarımız, birlikte kenetlendiğimiz insanlar. Yani sağlık sisteminde aslında sadece hekimler değil, tüm sağlık çalışanları bir çarkın dişlileri ve o dişlilerden herhangi birindeki aksama aslında işleyişi bozuyor. O yüzden bir bütün olarak, biz bir ekip olarak iyi olmak durumundayız. Burdur'un herhangi bir yerindeki herhangi bir hekim arkadaşımın çalışma şartlarındaki rahatlığı bizim için çok önemli. Çünkü onun rahat olması demek, hastalarına daha iyi ilgi göstermesi demek, hastaların memnun olması demek. E, bu yüzden e, biz aslında tüm Burdur'daki sağlık çalışanları olarak bir bütün olarak görüyoruz kendimizi, bir aile olarak görüyoruz. Sevilerek yapılacak bir meslek. Yani hekimliği sevmeden sürdürmeniz çok kolay değil. Çünkü e, hayatınızın her döneminde özverili olmanız gerekiyor. E, size gelen insanların yüzde doksanı zaten hasta, bir hasta psikolojisiyle veya bir rahatsızlık içerisinde geliyor. Sizin o insanların dertlerine çözüm bulmanız gerekiyor ve kendinizi bu yönde sorumlu hissediyorsunuz. Rahmetli babaannem Tıp fakültesine giderken beni bir gün kenara çekti ve şunu dedi. Bak oğlum dedi, ben yaşlıyım dedi. Bundan sonra sen doktorluk yaptığında sakın ha dedi kapından hiçbir yaşlıyı çevirme, hiçbir yaşlıyı üzme dedi. E, bu sadece yaşlılar için geçerli değil. Aslında mesleğe başladığım ilk günden bugüne kadar e, gelen hiçbir e, hastayı veya e, beklenti içerisinde olan insanı geri çevirmemeye çalıştım. Aslında hekimlik duygusal olarak gerçekten insanı çok zorlayan bir görev. Pek çok insanın görmeye bile dayanamadığı şeylerde biz müdahil olup, sakin kalıp çözüm üretmek durumundayız. Yıllar önce bir uçak kazası yaşandı. Biz Burdur'dan mesela bakanlık gecenin ikisinde bize bir uçak düştüğünü ancak bir bölgesinin henüz tespit edilemediğini, alarmda olmamızı söyledi. Biz bir saat boyunca bekledik ve bir saat sonrasında bölge verildi ve biz ekipler olarak oraya gece gittik. Bir kış vaktiydi. Bir ümitle gittik ama gittiğimiz ortam ne yazık ki ümitlerimizi boşa çıkardı. Mesela orada gördüğümüz ortam mesleki açıdan bizi oldukça üzen, yoran bir ortamdı. Bunu geçen süreçte acı hatıralar olarak düşündüğümde unutamadığım anlardan biridir. Ama dediğim gibi mesela on bir on iki yaşında gencecik insanların ölümü, onların yanında olmak, bunun duygusal yoğunluğunu yaşamak gerçekten bizler için yorucu. Ama hayat devam ediyor. Bir hastaya baktığınız zaman onda takılı kalırsanız bir sonraki gelen hastaya gereken ilgiyi gösteremiyorsunuz. O yüzden bir şekilde bu duyguyu kendi içerimizde yönetmeye çalışıyoruz. Ama akşam olduğunda, el ayak çekildiğinde bizler de bunun hüznünü yaşıyoruz. Ama dediğim gibi sabah kalktığımızda tekrar güler yüzle yeniden hastalarımıza dokunmak durumundayız. Bir yaşlıyı güler yüzle göndermek ve onu bir dahaki gelişinde tekrar oğlum diye sarılması, o güler yüzünü görmek, mutlu olduğunu görmek bizleri gerçekten hem onurlandırıyor, hem mutlu ediyor. Ve insanımız sizden o ilgiyi gördüğü zaman gerçekten onlar da o güler yüzünü eksik etmiyor. Çok mutlu ki bugüne kadar pek çok kez bu durumu yaşadım. Yani insanlarımızın o güler yüzünü e, gördüm. E, özellikle işte yüz on iki yöneticiliğim sürecinde e, yüz on iki öyle bir yer ki Bir anda olayın seyri değişebiliyor ve e, hasta yakınları hastamız vefat etti gözüyle bakarken sapasağlam üç gün sonra o hasta geri dönebiliyor ve o yüzdeki mutluluğu görmek bizleri de e, mutlu ediyor. En büyük motivasyonum insanların mutlu olması. Yani hekimler aslında gerçekten kendini insanların sağlığına adamış kişiler ki çoğu zaman bu yönde kendi sağlıklarını veya kendi hayatlarını ikinci plana e, atıyorlar. E, bizim en büyük motivasyonumuz gelen insanların e, sağlıklı ve mutlu bir şekilde sağlık tesislerinden ayrılması. E, bir yönetici olarak da işte o ortamları yaratabilmek, personelimize o uygun çalışma şartlarını yaratabilmek, insanların mutluluğu bizim motivasyon kaynağımız.
O zaman tıp bayramınız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.